Skolyozda e, kişi için işte bu yetişkin olabilir ya da çocuk olabilir. Bir cerrahi karar aldıktan sonra süreç nasıl ilerliyor?
E, Şimdi cerrahiye karar verdiğimiz zaman genellikle e, bu ameliyat ettiğimiz, yani cerrahi yaptığımız hastalarımız okul çağındaki çocuklar olduğu için önümüzde aslında e, bir periyot oluyor genellikle. Hani e, ya sömestrde yaparız diyoruz ya da yaz tatilinde yaparız diyoruz. O yüzden önümüzde birkaç aylık bir süreç olduğu için de bunu biz bir avantaja çevirmeye çalışıyoruz.
Hı.
E, ameliyata kadar olacak olan süreçte, bekleme sürecinde e, çocuklardan ve ailelerden biz e, bazı ev ödevleri istiyoruz. Yapmalarını istediğimiz bazı şeyler oluyor. E, biliyorsunuz ben e, Tuğçe Hanım'la çalışıyorum, fizyoterapistim.
Evet.
Biz bu çocukları görür görmez hemen ev ödevini veriyoruz. Ev ödevi olarak da ilk başta solunum egzersizi başlıyoruz. Ameliyata kadar olacak süreçte e, her ne kadar herkes nefes alıp verse de bunu bilinçli bir şekilde yapmanın e, ne kadar farklı ve önemli olduğunu e, siz de biliyorsunuz bir fizyoterapist.